Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben bu kanalı Project Pan üzerine açtım. Sonuçta Project Pan'de biz videolarda ne yapıyoruz? Ürünlerimizi tüketmeye çalışıyoruz. Bence o yüzden makyaj envanterim videosunu da çekmem gerektiğini fark ettim. Neden? Çünkü burada da senenin başında kaç tane makyaj ürünüm varmış, senenin sonunda belirlediğim hedefteki makyaj ürün sayısına nasıl ulaşmışım diye hep birlikte ölçmek için aslında buradayım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde zamanınızdan almamak adına, uzun bir video olmaması adına başlamak istiyorum. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Öncesinde ben no buy yapmaya karar verdim. Toplamda kaç tane makyaj ürünüm varsa bunları tabii ki tüketeceğim. Ve çok fazla ürün almamaya çalışacağım gerekmedikçe. Örnek veriyorum, işte şu anda elimde yedi tane baz var. Bu yedi tane bazın tamamını bitirmeden yenisini almayacağım. Yani örnek veriyorum, burada iki tane far bazım var. dört tane pardon beş tane de kalan bazlarım var. Far bazım bitti mi? Evet, o zaman yenisini alabilirim, mantıklı, ama onun dışında almamayı tercih edeceğim. Bunun gibi gibi e, tabii ki bazen esneklikler sağlıyorum kendime. Örnek veriyorum, yeni allık çıkıyor, onu alabilirim. Ama şu an dediğim gibi hedefim hep almamak yönünde. Niye? Diye sorarsanız gerçekten o kadar çok makyaj ürünüm var ki kendime hayret ettim. Zaten e, planda, ekran fotoğrafında göreceksiniz. Ekran resminde siz de şaşıracaksınız. Ben de şaşırdım, yalan yok. Ve amacım tamamıyla şu yönde. Uygun fiyatlı olan ürünlerden sıyrılıp daha ım, hak eden, fiyatını hak ettiğini düşündüğüm daha kaliteli ürünler almayı tercih ediyorum. Uygun fiyatları asla kalitesiz demiyorum ve inanın bana onlar da fiyat performans ürünü. Ama dediğim gibi benim tercihim artık bu yönde. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım istiyorum. İlk olarak bazlarımdan başlıyorum. Gördüğünüz gibi toplamda yedi tane bazım var. Bunlardan bir kısmı makyaj, tamamıyla makyaj bazıyken bir kısmı far bazı olarak geçiyor. Benim şu anda yedi tane ürünüm var. Ben bu yedi tane ürünümden dört tane kalmasını istiyorum senenin sonunda. Tabii ki daha yüksek bir hedefe ulaşırsam daha mutlu olur muyum? Kesinlikle çok daha mutlu olurum. Ama en azından kendime mantıklı şeyler sunduğum için, mantıklı ürün sayısı sunduğum için dört tane kalmasını tercih ettiğimi belirtiyorum. Bu tarafa çevirdiğimde ise gördüğünüz gibi iki tane sabitleme spreyim var. İki sabitleme spreyimi bitirdiğimde geriye sadece bir adet sabitleme spreyimin kalmasını istiyorum. İki çok fazla. Ee, ikisini de bu sene içerisinde bitiririm diye düşünüyorum ama aklımda bir tane sabitleme spreyi var. Onu almak istiyorum. Bahsettiğim aslında buydu. Elimdeki ürünler azalırken aynı zamanda yeni bir tane alma hakkını kendime sunacak şekilde yapmak istedim. Bakalım. Benim planım bu yönde. Dediğim gibi iki tane spreyim var. Ee, bu iki spreyi aldıktan, e, bitirdikten sonra yeni bir sprey almak istiyorum. Şimdi geliyorum fondötenlere. Elimde toplamda şu anda yedi tane fondöten var. yedi tane fondöten bence gerçekten fazla bir sayı. Amacım bu fondöten sayısını tamamıyla azaltmak. Kaça düşürmek diye sorarsanız altıya düşürmek dedim. Niye altıya düşürmek dedim? Ee, hepsini tek tek açıklamak istemiyorum. Zaman harcamak istemiyorum. Sizlerin zamanı daha doğrusu harcamak istemiyorum. Çünkü ayrı ayrı koleksiyon videosu çekmeyi planlıyorum. altı tane deme sebebim bu ikisi garanti bitecek. Bu ikisi bitecek. Fakat şu gördüğünüz iki tanesi bana çok koyu gelen tonlar. Bunların en açık renklerini alacağım için Ee, aslında bir azalma yaşanmayacak ama ekstra aralarından bir tanesini daha bitirmeyi planladığım bir ürün, yaza doğru başlayıp bitirmeyi planladığım bir ürün olduğu için kendime burada altı tane hak tanıdım. Evet, kabul ediyorum fazla ama en azından tüketmiş olacağım. Bunu düşünerek hareket ediyorum. Belki o iki tanesinin de e, yakın zamanlarda açık tonlarını alırım. Şimdi geliyorum buraya. Buradaki gördüğünüz gibi aslında kapatıcılarım. Kapatıcı sayım şu anda toplamda altı tane. Evet, biraz fazla gibi gelebilir gözünüze. Ama şöyle söyleyeyim. E, bu altı tane nasıl desem aslında kapatıcı hızlı tükenen bir şey. Kabul ediyorum fazla ama ben bunları hızlı tüketeceğimi düşünüyorum. Şu anda hedefim senenin sonunda dört tane kalması. Diyeceksiniz ki o kadar hızlı tüketiyorsan niye dört tane kalıyor? Riske atmak istemedim. Belki tüketemem. Tüketsem de dayanamayıp yeni bir tane alırım diye kendime geniş bir hak tanımak istedim. O yüzden dört tane dedim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Biraz araya girmiş gibi oldum ama senenin ortasında ya da e, senenin belli aralıklarında makyaj envanterimin durumunu çekmek istiyorum. Hani hangi da aralıklarda olduğunu bana belirtirseniz, yani hangi aralıkta olmasını istediğinizi belirtirseniz çok sevinirim. Örnek veriyorum, lütfen e, iki bin yirmi beş içerisinde dört ayda bir çek ya da altı ayda bir çek ya da üç ayda bir çek ama çek, hani biz de görelim gibi derseniz sizin seçeneklerinize bağlı olarak ben de hareket ederim diye düşünüyorum. Yani en kötü ihtimalle altı ayda bir çekmeyi planlıyorum. Gördüğünüz gibi kapatıcı sayımda ne demiştim? dörde düşüreceğim. Geliyorum şu an masaya koyduğum üç ürün çeşidine. Bunlardan birincisi pudralarım. Ee, şu an gördüğünüz gibi elimde yedi tane mi? Özür dilerim. altı tane pudra var. Ben bu altı tane pudranın fazla olduğunu düşünüyorum ve altıdan çok hızlı azaltabileceğimi, bitirebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden e, kendime beş tane hedef koydum. Günün sonunda elimde beş tane pudra kalmasını istiyorum. Çünkü burada garanti bitecek iki tane pudram var. Evet biliyorum ama dayanamayıp benim bir tane pudra alma ihtimalim var. E, aklımda bir pudra var, yüksek e, high-end ürünlerden bir şey, markalardan bir ürün. Onu alırsam muhtemelen sayı artacak. O yüzden hedefimin beş olması benim için şu anda ideal diye düşünüyorum. Hemen geliyorum kaş ürünlerine. Benim çok fazla kaş ürünüm yok. Ee, kaş olarak pek ihtiyaç duymadım bugüne kadar ama almam gerekiyormuş, onu anladım. Bu kaş ürünlerimden bir tanesi e, kaş jeli, diğeri kaş kalemi. İki tane ürünüm var. Ben bunları yine iki kalmasını istiyorum. Yine elimde bir adet kaş kalemim olsun. Bir adet de kaş jelim olsun istiyorum. Bu arada kesinlikle kaş jeli önerilerinizi açığım. Çok acil ihtiyacım var. Elimdekinden de açık ve net söylemek gerekirse hiç memnun değilim. Yani bir tane bulduğum gibi bunu yallah yapacağım. Şu an mecburiyetten kullanıyorum. Sonrasında geliyorum. Ben hemen şunları alayım. Hop. Geliyorum. Asla birleştirmek istemiyor kendisini.
Ee, Conceal and Contouring kalem diye geçiyor bunlar. üç taneler. Birisi aydınlatıcı görevi görüyor. Birisi bir tık daha koyu kontür yapıyor. Birisi de kendi tonunda bir kontür yapıyor diyebilirim. Elimde üç tane kalem var. Ee, kalem kullanmak bana mantıklı gelmiyor dürüst olmak gerekirse. Aldım, kullanmıyor değilim, kullanıyorum ama bir daha alacağım bir kategori değil. Elimde üç tane var. Üçünü de bu sene bitirebileceğimi düşünmediğim için en azından bir tanesini bitirebilmek istiyorum ve senenin sonunda elimde iki tane kalsın istiyorum. Bunlardan biri zaten muhtemelen kontür kalem olur. Yani aslında bir tane kalabilir elimde. Bir tane kalem, kontür, bir tanesini aydınlatıcı olarak hareket edersem elimde sadece bir tanesi kalır. Tamam, bundan günün sonunda elimde bir tane kalacak. Buradaki fikrimi değiştirmiş bulunmaktayım. Evet, kontür kalemlerinden de elimde bir tane kalacak diye belirttikten sonra geliyorum hızlı bir şekilde rimellere. Kabul ediyorum, rimel sayım biraz normalin üstünde diye düşünüyorum. Bence herkes aynı fikirde olacak benim için. Rimel sayım şu anda on dört tane ve senenin sonunda elimde on tane kalmasını istiyorum ve kesinlikle rimel alışverişi yapmayacağım. Elimdekiler tükenene kadar. Elimdekiler tükenene kadar demeyeyim, makul bir sayıya düştüğü zamana kadar diyorum. Ee, niye bu arada on tane dedim? Hani niye dört tane azalıyor? dört tane bitirilebilir mi diyeceksiniz. Elimdeki bir tanesi bitiyor. Ee, iki tanesi küçük. Eğer onlardan bir tanesini kullanırsam zaten çok hızlı bitecek. İşte gördüğünüz gibi hop dağılmasın diye uğraştım. Gördüğünüz gibi tamamıyla küçük boy bir ürün. Yani bitebilecek bir ürün. O yüzden on dört tane rimelimin ona düşeceğine inanıyorum. Ben bunu başarırım. Hemen tekrar geliyorum, e, eyelinerlarıma. Arada bir ufak telefon görüşmesi yaptığım için kaymalar olmuş olabilir. Şimdi geliyorum. Benim elimdeki eyeliner sayısı, e, bulamadım. yedi tane. Ben çok oradaki sayılara dikkat etmiyorum. Ben bunların hepsini tek tek not aldım. Oradan hareket ederek yorum yapıyorum. Elimdeki rimel sayısı şu an, ay özür dilerim. Eyeliner sayısı yedi tane. Benim bunları düşürmek istediğim sayı dört tane. Niye dört tane? Artık bitmesi zorunlu olan aklımda bazı eyelinerlar var. Birisi zaten yarım, diğeri, e, bitmesi gerekiyor. Birisi benim elimde eski. Hatta, e, ilk Project Pan videomu, geçen sene ilk olan Project Pan videomu izleyenler bilir. Bu benimle uzun zamandır var ve artık onu bitirmek istiyorum. Düzenli bir şekilde kullanıp. Dediğim gibi, e, rimeller ve eyelinerlarla ilgili şu anki düşüncem bu yönde. Şimdi geliyorum benim, e, göstermek istediğim kategorilerden bir diğer kısma, highlighter ve kontür paleti. Bunları bir yerde göstereceğim çünkü gördüğünüz gibi şu tarafta sadece highlighterlar, burada highlighter artı bronzer kontürleri, burada ise bronzerlarım bulun, bronzer artı kontür, e, kısmı bulunmakta. Şimdi ilk highlighterlarla başlıyorum. Elimde şu anda bu etapta şurada gördüğünüz toplamda on bir tane highlighter'ım var. Bu on bir tane highlighter'ımda hedefim en azından dokuza düşürebilmek. Çok yüksek bir hedef beklemiyorum kendimden ama bunları dokuza düşürebilirsem mükemmel olacak. Bir bakacağım emin miyim diye.
Evet, neden diye sorarsanız şunu bitirmek istiyorum. Ve şuradan e, şunu açacağım. Daha hiç açmadım. Bunu açacağım. Bu ikisi çok rahat bu sene içerisinde biter. Şimdi geliyorum. Kontür ve bronzer e, paletime. Kontür, özür dilerim. Highlighter ve bronzer paletlerime. Elimde toplamda üç tane var. Bunlardan bir tanesini bitirmek istiyorum. Bu da tahmin edersiniz ki ortadaki palet olacak. Ortadaki paleti bitirip geriye iki tane paletim kalsın istiyorum. Son olarak geliyorum bronzerlarıma. Ee, bronzerlarımdan toplamda kaç tane var? Bronzerlarımdan toplamda elimde altı tane varmış. Bunlardan hedefimi çok yüksek tutmak istemiyorum. Ama şu ikisi çok açıklayıcı olmuş oldum ama şu ikisini bitirebilirsem mükemmel olacak. O ikisini bitirirsem geriye beş tane kalıyor. Ama ciddiyet gerekirse ben bunu riske atmayayım, altı tane, beş tane değil. İşimizi zorlaştıralım. beş tane diyelim. Bir değiştirsem mi diye düşünmüştüm ama hayır, beş diyorum. Kendi işimi kendim zorlaştırıyorum ve ben bu işi başarıyorum. Zaten yazın kullanacağım kısımlar belli. O yazın olan kısımlar bu sene bitmezler yüksek ihtimalle. Şimdi geliyorum benim için en zor etaba, allıklara. O kadar gereksiz allığım var ki hemen önünüze geliyor. Şu gördüğünüz kısmın tamamı allıklardan oluşuyor. Toplam otuz dokuz tane allığım var. Bence otuz dokuz allık sayısı çok fazla. Ee, çok gereksiz allık alışverişi yapmışım ki gördüğünüz gibi pastelin krem blushlarının paketini bile açmadım. Krem ürünler olduğu için hızlı bir şekilde paketlerini açarsam kuruduklarını düşündüm. Hemen açıyı düzeltmek istiyorum. Kuruyacaklarını düşündüğüm için açmak istemedim. Ama onun dışında daha hiç açılmamış toz ürünlerim de var. O yüzden hepsini açacağım. Hepsini bir kez deneyerekten bakacağım bu sene neler biter neler bitmez. Ama hedefim dürüstçe olmak gerekirse ve acımasızca olmak gerekirse elimde sadece otuz beş tane ürün kalması. Elimde otuz beş tane ürün kalırsa e, harika olur. Evet, yine çok fazla mı? Çok fazla ama mantıklı bir düşüş istedim. Çok fazlaydı. Daha fazla düşürürsem manasız olurdu. En azından likit ürünlerden hareket ederek ben otuz beşe düşeceğimi düşünüyorum. En azından bazı likitlerimin ilerlemesi var diye, diye de düşünebiliriz. Lütfen gözünüz korkmasın, lütfen yargılamayın ama bazı insanların bu hayatta hobileri vardır da benim de hobim makyaj ve giyim alışverişi. Geliyorum bir diğer yoğun kategorim olan far paletleri, farlarıma daha doğrusu. Elimde çok fazla far paleti var ama ben far sürmeyi açık ve net söylemek gerekirse seviyorum. Evet, artık e, Clean Girl dediğimiz Clean Girl makyajı var. İşte farsız, işte renksiz göz kapakları ama ben seviyorum. Yani bundan pişman mıyım? Hayır değilim. Renkli far paletlerini de sevdiğimi söyleyebilirim. Ki hemen şundan anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi elimde toplamda benim yirmi üç tane far paletim var. Ee, gerçekçi olalım, far paletlerini bitirmek neredeyse imkansız gibi bir şeydir. Çok hızlı asla bitmez. Bir farı bitirmek bile bizim bir iki ayımızı çok rahat alabilir. O yüzden gerçekçi olmak istedim ve yirmi taneye düşürmek istedim. Niye? En kötü ihtimalle yirmi olarak belirttim. Şöyle, çünkü benim bunların arasında bir tane şurada gördüğümüz Krem farım var. Bu krem farımı bu sene bitirmeye karar verdim. Bunu ben bir tık daha böyle baz gibi de kullanıyorum diye düşünebiliriz. Aslında bunu bazlara koysam bile benim için daha mantıklı olur. Ki biliyorsunuz bu benim Project Pan'deki e, rimel şeyim, far paletim. Bunu da ben bu sene gerçekten bitirmeye hedefliyorum. iki bin yirmi beşin sonunda bu far paleti elimde kalırsa bile ben çöpe atacağım bu far paletini. Geliyorum. Bir de bu Oriflame'in e, Smoky dediğim far paleti vardı. Hatta söylemiştim. Açamadım bir saniye. E, ara verip bunu kullanacağım diye. Ufak bir açmam gerekiyordu. Açmak için geldim. Demiştim bunu ben bitireceğim diye. Bu çok rahat bitecek bir palet. Ee, inanın bana gramaj olarak çok düşük. O yüzden hızlı bitireceğim için bunu da eledim. Yani rahat üç tane şu an bitireceğimi söyleyebiliriz. Gerçekçi hedef koydum. Bence bunu yapabilirim. Bu başarabileceğim bir hedef olduğunu düşünüyorum. Eğer ki ben burayı yirmi değil on dokuz yazsaydım başaramazdım. Ve başaramayacağım bildiğim için yapmak da istemezdim. on dokuz yapabilir miyim? Hayır, yapamam demiyorum. Ama gerçekçi hedef tercih ettim. Şimdi geliyorum bir sonraki kategorime, kalemlere. İlk olarak dudak kalemlerimi göstereceğim. Ne yazık ki yerlerinde duramadıkları için ve sayı olarak çok fazla oldukları için bu şekilde gösterme gereği duydum. Geliyorum hızlı bir şekilde elimdeki toplam dudak kalemi sayısına. Elimde benim şu anda toplamda yirmi beş tane dudak kalemim var. Evet, sayı çok fazla. Özür dilerim, yirmi beş değil, otuz tane dudak kalemim var. Evet, sayı çok fazla ama bu sayıyı azaltacağımı düşünüyorum. Çünkü ben dudak, dudak kalemlerini biraz hızlı tüketiyorum. Anlamadığım bir şekilde sanırım günde üç dört kez kullanınca hızlı tükeniyor. Benim otuz tane dediğim gibi var. E, hedefim bunları yirmi beşe düşürmek, bence imkansız değil. Dudak kalemlerine bakınca imkansız değil. Yeter ki düzenli kullanalım. Dediğim gibi hedefim yirmi beşe düşürmek. Ee, evet yine çok fazla ama gerçekçi hedef koyduğum için şu anda çok mutluyum. Şimdi şurada gördüğünüz Oriflame'in bir Oriflame'in bir kalemi. Ee, bir tarafı göz, diğer tarafı da göz diye geçiyor ama ben bu tarafını dudak için kullanıyorum. Çünkü kesinlikle bir dudak kalemi. Benim için en uygun dudak kalemi renklerinden diye birisi diyebilirim. Burası da göz kalemi olarak geçiyor. Zaten bunu yakında Project Pan'de göreceksiniz, emin olabilirsiniz. Şimdi geliyorum bunu göze ekledikten sonra elimde toplamda kaç göz kalemi olduğunu. Elimde şu anda toplamda on iki tane göz kalemi var. Göz kalemlerinde e, hızlı bitirebileceğimi düşünmüyorum. Evet, çok göz kalemi kullanıyorum. E, nasıl desem size, belirsiz renkleri özellikle kullanmayı çok seviyorum. Göz kalemi konusundaki hedefim ise e, dokuza düşürmek. Neden dokuza düşürmek? Şu zaten kolay bitebilecek bir ürün. Ve burada e, şunu bitirmeyi planladığım bir ürün. Bir tane de ten rengi olarak belirledim ama emin olmadığım için şu anda yorum yapmıyorum. O yüzden dokuz tane hedefimin kalmasını istiyorum diyebilirim size. Geliyorum bir sonraki artık son kategorim olan dudak. Bir de en son makyaj envanteri, envanterime oje envanterimi de eklemek istiyorum. Çünkü elimde çok gereksiz sayıda oje varmış. Ben bunu fark ettiğimde üzüldüm. O yüzden elimdekileri tüketmeye yönelik hareket etmek istiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde dudak ürünlerine geçelim.
İlk olarak da dudak yağlarımdan başlamak istiyorum. Bu arada çok fazla dudak ürünüm var. Ee, bunu baştan belirtmek istiyorum. Gloss sayımın, özellikle lipstick sayımın bu kadar fazla olduğunu ben de bilmiyordum. Elimdeki dudak yağlarımın sayısı üç. Şimdi dudak yağlarımın sayısını e, azaltacağım. Evet, bu sene bunları kullanmayı düşünüyorum. Ki ben bu sene bunların üçünü de kullanarak bitirebilirim. Ama ben günün sonunda elimde bir tane senenin sonunda ürün kalmasını istiyorum. Çünkü ben dudak yağını düzenli bir şekilde kullanmayı tercih ediyorum. O yüzden elimde mutlaka yeni bir ürün olacağından hiçbir şekilde sıfırı tüketmeyeceğim, sıfıra indirmeyeceğim. üç taneyken bire düşüreceğim. Bu yeni bir ürün almam olabilir. Şimdi çekiyorum bu ürünleri. Buraya hızlı bir şekilde tintlerimi koyuyorum. Gördüğünüz gibi iki tane tintim var. Bunu bu sene bitireceğim ve bu sene gidecek bu. Ben bunun rengine çok bayılmıyorum. Bu ise sevdiğim bir tint. Gördüğünüz gibi daha sıfır zaten şu anda. Sevdiğim bir tint. O yüzden elimde bu muhtemelen kalacak. Çünkü bunu bitirmeye yoğunlaşırken bunu muhtemelen çok fazla kullanamayacağım. Yani senenin sonunda iki tintimden bir tane kalmasını tercih ediyorum. Şimdi buradan hızlı bir şekilde geliyorum. Şöyle bence bunları çekebiliriz. Biraz da döktüm. Elimde gördüğünüz gibi toplamda on dört tane renkli ve renksiz lip balm var. Bunlardan bir, iki, üç, dört tanesi e, renksiz tintlerden, kalanları renkli tintlerden. Lip balm sayısının biraz fazla olduğunu düşünüyorum. Ve bunlardan iki tane renkli, iki tane de renksiz olacak şekilde dört tane bitirmeyi hedefledim. Yüksek ihtimalle çok daha fazla bitecek. Ama ben yine dört tane hedef koydum ee, ve geriye on tane kalmasını istiyorum. Diyeceksiniz niye bunlardan iki renk var? Arkadaşlar ben bu kadar güzel bir lip balm görmedim. Ben bu lip balmların renklerine bayılıyorum. Özellikle de şu e, Cocoa Cake olan rengine hayranım. Açık ve net söyleyeyim. O yüzden bunlardan ikişerli ikişerli aldım. Ben eğer e, dört taneden fazla bitirirsem muhtemelen yine Glow Kiss'lerden alırım. Ya da farklı lip balm'ı alırım. Yani o sayı yine yukarıya çıkar, farkındayım. O yüzden bu sayıyı ondan aşağıya düşürmeyeceğim. Almak için kendime de açık bir alan bırakabilmek istiyorum. Hatta üç tane renkli bir tane renksiz bitirmeyi planlamıştım. Az önce ne dedim? iki renkli iki renksiz dedim. Muhtemelen bu üç renkli iki renksiz olacak ama ben bir tane gidip kendime alacağım. Kendime dediğim gibi açık alanlar bırakmadığım sürece, yani hiç alışveriş yapmadan durursam yapamam. Ben yapamam. Benim karakterime ters. Yani benim bağımlılığım diyebilirim bu konu. O yüzden az almayı kendime rutin haline getireceğim ve az öz alacağım. O yüzden dediğim gibi sayılar da bence ideal şu anda. Hemen geçiyorum kalem rujlarıma ve mat likit rujlarıma.
Geldim kalem rujlarıma. Kalem rujlarım on bir tane. Sayı olarak fazla değiller düşününce. Kalem ruj çünkü bence daha pratik sürmek açısından. Sayı olarak fazla değiller. O yüzden bunlardan çok fazla düşürmeyi de planlamıyorum. Bir tanesi aralarında eski, diğerlerinin hepsi bu sene alındı. O eskiyi sadece kullanacağım. Hatta Project Pen'imde yakında göreceksiniz o rengi de. Sadece o eski olanı kullanıp geride sadece elimde on tane kalem ruj bırakacağım. Ha, belki fazladan bitiririm, yenisini alırım. Orası hiç belli olmaz. Ama dediğim gibi bitirebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden yenisini alacağımı düşündüğüm bir kategori değil. Hızlıca geliyorum mat likit rujlarıma. Şimdi elimde toplamda on üç tane mat likit rujum var. Elimdeki bu mat likit rujlar e, sayısını azaltmak amacım ve asla yenisini almayı planlamıyorum. Çünkü ben mat likit ruj artık kullanmıyorum. Bunları bile dönüştürerek aslında bazen Project Pan videolarımda, hatta çoğu zaman Project Pan videolarımda görüyorsunuz ki en son otuz sekiz numara pasteli kullandık. Dediğim gibi bu on üç taneden hedefim ona düşürmek. Daha fazla düşürürsem ne mutlu bana. Çok isterim daha fazla düşürmeyi ama kötü ihtimalle sayıyorum. ona düşürmek ve yeni bir mat likit ruj kesinlikle almamak. Bakalım bu hedefimde ulaşabilecek miyim? Çünkü gerçekten çok gereksiz likit mat ruj ürünü e, sayım var. Kullanıyor musun dersen günlük hayatımda normal şartlarda kullanmayı tercih etmiyorum. Sadece hafif sürerek üstüne bir nemlendirici geçerek ya da altına nemlendirici üstüne dokundurarak çok güzel renklere ulaştırıyorum. Ama dolayısıyla daha uzun sürede bitiriyorum. Ama kafamda iki tane e, garanti bitecek var. Öyle söyleyebilirim. Garanti iki tane kafamda bitecek var. Üçüncüsünü de ben bir şekilde bir ürün seçerim. Ki muhtemelen bunlar e, daha hızlı bitecek ürünler. Çünkü bunların içerisindeki ürün sayısı, şey ürün gramajı çok az. Bunların bu tarafında bu arada parla, parlatıcı kısımları var. Hemen onu göstermek istiyorum. Muhtemelen açamadım. Ee, gösteririm diğer koleksiyon videomda. Onlarda öyle bir e, avantajım var. Parlatıcı kısmı, ama parlatıcı kısımlarını saymıyorum. Çünkü ben o parlatıcılarını bütün mat likitlerde tek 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 kullanacağım. Ufak bir açı değişikliği yapmak istedim. Çünkü sürekli taşımak artık zor gelmeye başladı ve bunların sayısı biraz fazla. Tekrardan oraya düzgün bir şekilde koymak benim için zor olacaktı. Elimde toplamda gördüğünüz gibi kırk dokuz tane lipstick var. Lipstickleri çok hızlı tüketebileceğimi düşünmüyorum. Evet, garanti mesela bir tanesini planladım bitirmeyi. Evet, kabul ediyorum. Ama çok fazla düşüremeyeceğimi hissettiğim için bu sayıyı kırk dokuzdan kırk altıya çekmek istedim. Geriye kırk, kırk altı tane lipstick'im kalacak. Yani tabii ki daha fazla bitirir miyim? İnşallah bitiririm ama yenisini almayı düşünmüyorum. Belli de olmaz <laughs> diyelim. Kendime hiçbir zaman bu konularda güvenemedim. Dediğim gibi kırk dokuzdan kırk altıya çekeceğim. İlk etapta hedefim bu. Umarım bu hedefime ulaşırım. Ben ulaşacağımı düşünüyorum. Sene uzun, lipstikler çok olabilir ama hızlı da bitebilirler. Şimdi geliyorum buradaki glosslarıma. Gloss sayım toplamda kırk tane.
kırk tane gloss'um var. Fazla mı? Evet, lipstick de fazla, gloss da fazla ama ben e, gerçekten dudak ürünlerini kullanan bir insanım. Gördüğünüz gibi kırk kırk tane dediğim gibi gloss'um var. Buradan hedefim beş tane bitirmek. Bir tanesi zaten bitti, bitiyor. E, gloss bence daha hızlı tükenebilen bir şey ki gördüğünüz gibi küçük şurada glosslarım var. Bu glossları çok rahat bitirebilirim. Bir tane şu gloss'um var. Şunu bitirmeyi çok istiyorum. Çünkü e, rengi çok güzel ama çok yakıyor. Ama rengi için tutuyorum yani. Yakmasını bile tolere edebilirim. Rengini ben çok beğeniyorum. O yüzden dediğim gibi şu an elimde kırk tane gloss'um var. Bu kırk tane glossumun otuz beşe çekmek istiyorum ve ben bunu başaracağım. İnanıyorum. Gördüğünüz gibi son olarak bunları da gösterdim. Şimdiki hedefim ise size ojelerle ilgili hemen e, envanterime geleceğim. Elimdeki ojeli sayıları fazla. Bunları da bakalım düşürebilecek miyiz? Oje bence bir tık daha zor. Hemen size ojeleri de gösteriyorum. Evet, geliyorum ojelerime. Toplamda elimde yetmiş iki tane oje var. Bence oje sayım biraz fazla. Ama bunların arasında eski olanlar var. Bu eski olanlar hep yarım yarım yarım. Onları bitirmek istiyorum. Hepsini bitiremesem bile en azından beş tanesini bitirmek. Pardon, yedi tanesini bitirmek gibi bir hedefim varmış. Biraz yüksek bir hedef. altmış beşe düşürmeyi düşünmüşüm. Bakalım altmış beşe düşecek mi? altmış beş yazarken aklım neredeydi onu da hiç bilmiyorum açıkçası. Ama deneyeceğiz. altmış beşe düşürürüz herhalde ya. Çünkü e, bozulup olan, bozulanlar da olabilir. Bunların bu arada çoğu iki bin yirmi dörtte alındı, bir kısmı iki bin yirmi üç, çok az, yani on on beşlik bir kısım, çok da az değil düşününce eski. Dolayısıyla bu eskilerden donanlar olacak, hiç süremediklerim olacak. Bu arada minik minik ojelerim de var. Hemen bir tanesini örnek göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi mini minnacık bir oje. Belki bunlar bitebilir. Ama bunlar daha çok yaz ürünleri. Bakalım altmış beşe düşecek mi? Hayırlısı diyebiliyorum sadece. Buraya kadar izlediğiniz için ben teşekkür ederim. Bu envanterim videosunu belki çok başarılı çekememiş olabilirim. Çünkü hayatımda ilk defa çektiğim bir video türü. Deneyimlenmek istiyorum tabii ki bu konuda. Yani dediğim gibi altı ayda bir mi, dört ayda bir mi, üç ayda bir mi, ne kadar tekrar istiyorsanız envanterim tekrarını sizlerle paylaşmayı tercih ediyorum. Bana kalırsa en mantıklısı altı ayda bir, yani bir turda Haziran'da video çektiğimde bence çok mantıklı olacak. Senenin sonunda da bir kez çekeceğim. Durumumuzu görmüş olacağız diye düşünüyorum. Ama bu konuda yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz ve aşağıya video hakkında düşüncelerinizi yorum yazarsanız çok sevinirim. Koleksiyonun videosunu da çekeceğim. Bütün koleksiyonun videosunu tek video, bütün koleksiyonumu tek videoda çekemem. Bu ne yazık ki zor. Zor değil daha doğrusu. Çok uzun sürer ve sizlerin rahatsız olacağını, sıkılacağını düşündüğüm bir video olur. O yüzden part part çekeceğim. Part part'ta da bakalım nasıl olacağız. Tekrardan buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize cici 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 bakın. İyi günler.